Herkese merhabalar. Bu hafta size 15 dakikada 100 tane Netflix'te bulunan dizi önerisi yaparak dünya rekoru kırmaya çalışacağım. Tabii ki diğer videolarda olduğu gibi konulara detaylı değinmeyeceğim. Ayrıca dizilerin ne derece izlenebilir olduğunu göstermek için de kesinlikle izlenir, izlenir, ortalama, izlenmez ve kesinlikle izlenmez diye de 5 kategoriye ayırdım. Şimdi hızlıca dizilere geçiyorum. Prison Break. 8 sene sonra çekilen 5. sezonu beklentinin altında kalsa da her zaman efsane olacak hapishane temalı dizilerden birisi. Kesinlikle izlenir. How I Met Your Mother. Bu diziyi izlemeyen kendisine dizikolik demesin. En iyi sitcom komedilerinden birisidir. Kesinlikle izlenir. Death Note. Death Note. Senaryosuna ve karakterlerine taptığım bana göre en iyi anime dizisi. Kesinlikle izlenir. Breaking Bad. Dünya dizi tarihinin gelmiş geçmiş en iyi dizisidir. Avukat Saul Goodman'in hayatını ele alan Better Call Saul adında da bir yan dizisi vardır. İkisi de kesinlikle izlenir. Gossip Girl. Manhattan'da yaşayan seçkin aileleri ve çocuklarını konu alıyor. İzlenir. Sherlock. Gelmiş geçmiş en iyi dedektif dizisi, kesinlikle izlenir. The Walking Dead. Bitirin artık bu diziyi, yıllardır aynı şey. Ortalama. Spartacus. Efsane dizilerden biri. Adından da anlaşılacağı gibi tarihi karakter Spartacus'ün hayatını anlatıyor. Kesinlikle izlenir. Black Mirror. Son sezonu sevenlerini üzse de hala en iyi teknoloji temalı dizilerden birisi. Ayrıca interaktif filmi olan Bandersnatch'te izlemenizi tavsiye ederim. Kesinlikle izlenir. Leyla ile Mecnun. Bana göre Türk dizi tarihinin en iyi dizisi. Zaten IMDb puanı da bunu kanıtlıyor. Kesinlikle izlenir. Vikings. History yapımı harika bir dizi. Kesinlikle izlenir. Rick and Morty. En iyi yetişkin animasyon dizilerinden biri. Her bölümü ayrı kafa. Kesinlikle izlenir. Orphan Black. Tek bir oyuncu 13 farklı karaktere nasıl hayat verir, nasıl iyi oyuncu olunurun örneği bir dizi. Kesinlikle izlenir. Orange is the New Black. Kadınlar hapishanesinde geçen harika bir dizi. Kesinlikle izlenir. The Originals. En sevdiğim vampir dizilerinden biridir. The Vampire Diaries dizisinin yan dizisidir ama o dizi Netflix'ten kaldırılmış. Kesinlikle izlenir. House of Cards. Siyaset severlerin seveceği, Beyaz Saray'da geçen, başkanlık uğruna her türlü entrikayı yapan bir adamın hikayesi. İzlenir. How to Get Away with Murder. Hukuk severler bu diziye bayılacak. Ayrıca kurgusu da merak uyandırıcıdır. Kesinlikle izlenir. The Code. Polisiye hacker temalı dizi. Ortalama işte. Daredevil, Jessica Jones, Luke Cage, Iron Fist, The Defenders, The Punisher. Marvel severlerin mutlaka izlemesi gereken diziler. Sezonların çıkış tarihine göre kronolojik izlemenizi tavsiye ederim. Kesinlikle izlenir. Sense8, Matrix'in yaratıcıları olan Wachowski kardeşlerin harikulade dizisi. Bu diziyi bitirdikleri için hala üzgünüm. Kesinlikle izlenir.
Narcos, meşhur Pablo Escobar'ın hayatını ele alan biyografi kurmaca dizi. Kesinlikle izlenir. Fuller House, aile kavramını çok iyi anlatan bir dizi. Aslında bu dizi 87 yapımı Full House dizisinin devamıdır. Ama maalesef o da Netflix'ten kaldırılmış, izlenir. Lucifer, şeytan dünyaya iner ve dünyada dedektiflik yaparak suçluları hapse atar. Kesinlikle izlenir. Travelers, zaman yolculuğunu konu alan aksiyonu bol bir dizi. İzlenir. Stranger Things, hepimizin göz bebeği fantastik dizi. Hala izlemeyen kaldıysa kesinlikle izlesin. The Shannara Chronicles, harika bir fantastik dizi. Elfler, şeytanlar, ne ararsanız var, kesinlikle izlenir. Talihsiz Serüvenler dizisi. Kitap uyarlaması olan bu dizi üç kardeşin başına gelen talihsiz olayları ele alıyor. Bu dizide mutlu son yok. İzlenir. 13 Reasons Why. 17 yaşındaki Hannah'nın yaşadığı zorbalıklar yüzünden canına kıymasını konu alan bir dizi. Diğer bölümlerde daha farklı konular ele alınıyor. Güzel dizi, izlenir. Ozark. Kartel parası aklayan bir finansmanın ve ailesinin yaşadıklarını ele alan, güzel sinematografisi olan bir dizi. İzlenir. Mindhunter. Ünlü seri katillerin profillerini inceleyen FBI ajanları suçlu profilleri çıkartarak yeni katilleri yakalar. Harika bir polisiye suç dizisi, kesinlikle izlenir. La Casa de Papel. İlk sezonlarda mantık hatalarına rağmen iyi bir diziyken daha sonrasında mantık hatalarında çığır açıp saçmalayan banka soygunu dizisi. İşte ortalama. Glow. Kadın güreşçileri konu alan bir dizi. İzlenir. Dark. Hala çoğumuzun kim kimin neyi diye düşündüğü ufak tefek mantık hataları olsa da severek izlettiren geçmiş gelecek temalı dizi. Kesinlikle izlenir. Alias Grace. Cinayetten hüküm giyen Grace'in yaşadıklarını ele alan biyografik dizi. Kesinlikle izlenir. Tabula Rasa. Önce paranormal olayların olduğu bir diziyi izlediğinizi sanırken daha sonrasında polisiyeye dönüşen ters köşe eden psikolojik gerilim dizi. Kesinlikle izlenir. The End of the World. Ergenliklerinin başlarında olan iki gencin bir takım agresif hareketleri ve başlarını belaya sokmaları izlenir. Disjointed. Aldığı puana rağmen beni en çok güldüren dizilerden biri. Kenevir dükkanı işleten anne, oğul ve çalışanları ele alıyor. Kesinlikle izlenir. Masum. Haluk Bilginer ve Ali Atay'ın başrollerinde olduğu ilk internet dizilerimizden biri. Ben Netflix'te izlememiştim ama daha sonrasında Netflix'e de eklenmiş. Ağır ilerleyen bir dizi olduğu için izlenir diyeceğim. White Gold. 1980'li yıllarda patlama yapan plastik doğramaların satışını yapan pazarlamacı Vincent ve ekibinin yaşadıklarını ele alıyor. Ortalama. Gypsy. Terapistlik yapan Jean'in hastalarının hayatındaki kişilerle ilişki kurmasını anlatan saçma sapan bir dizi. İzlenmez. Girl Boss. Harika bir girişimcilik örneği dizi. Kesinlikle izlenir. Fi. Sonradan Netflix'e eklenen Türk yapımı dizimiz. Kitaplarını okuyan biri olarak değerlendirirsem memnun kalmadım. Ama okumayan biri için genel olarak başarılı görülebilecek bir iş. İzlenir. Godless. Western sevenlerin beğeneceği harika bir sinematografisi olan mini dizi. İzlenir. The Toys That Made Us.
Tarihte en çok bilinen Barbie bebek, Power Rangers, Lego gibi oyuncakların nasıl yapıldığını ve nasıl yükseldiğini anlatan belgesel dizi kesinlikle izlenir. Elite, İspanyol yapımı gençlik dizisi izlenir. Chilling Adventures of Sabrina, 90'lı yıllardaki Sabrina dizisinin daha karanlık temalı versiyonu izlenir. You, hoşlandığı kızı psikopatlık derecesinde stalklayan ve psikopatlıktan katile dönüşen bir adam. İlk sezon iyiydi bence ama ikinci sezonda yuh artık seviyesine geldi. O yüzden ortalama. Better Than Us, yapay zeka teknolojisini ve yeni nesil robotları ele alan bir dizi izlenir. The Haunting of Hill House, perili bir evde büyüyen 5 kardeşin hikayesini ele alıyor. Başlarda biraz sıkıcı ama daha sonrasında sarıyor, kesinlikle izlenir. Hakan Muhafız. Bir sürü mantık hataları ve saçmalıklarla dolu olan Netflix'in 4 sezona nasıl onay verdiğini anlayamadığım en berbat internet dizimiz. Resmen her sezon izleyiciyi salak yerine koymaya çalıştılar. O yüzden kesinlikle izlenmez. Bodyguard. Bir politikacının koruması olan polis memuru David'in hikayesini ele alıyor. Kesinlikle izlenir. Maniac. Tuhaf bir ilaç deneyine katılan iki insanın psikolojik sıkıntılarını ve kaçışlarını ele alan, izlerken sıkıldığım dizi. Puanına rağmen bana göre izlenmez. Altered Carbon. İnsanların öldükten sonra yeni bir bedene transfer edildiği farklı bir gelecekte geçen dizi. Biraz karışık bir dizi ama fena değil, izlenir. Seven Seconds. Bölümleri gereksiz uzun olan iyi polis kötü polis temalı hukuk cinayet dizisi. Ortalama. How to Sell Drugs Online, diğer adıyla Fast. Bence adı gayet konuyu iyi açıklıyor. Adına rağmen çok iyi bir dizi. Ayrıca kurgusu da çok yaratıcı, kesinlikle izlenir. Criminal Germany, United Kingdom, France ve Spain. 4 farklı ülkenin ele aldığı bu aynı temadaki 4 dizi, tek bir sorgu odasında geçen ve her bölüm farklı olayları ele alan ve dizi boyunca adeta gerçek bir sorguyu izler gibi karşınızdaki kişinin suçlu olup olmadığını anlamaya çalıştığınız harika bir yapım. Sıkılmamanız için 4 yapımı üst üste izlememenizi tavsiye ederim ama kesinlikle izlenir. Atiye. İlk sezon konusuyla dikkat çeken, hatta Beren Saat'in kötü performansına rağmen beğendiğim bir dizi olmuştu. Bence Türk internet dizileri tek sezondan oluşan mini diziler olmalı çünkü şu ana kadar gördüğüm ilk sezondan sonra saçmalanıyor olması. Ortalama. Sex Education. Otis'in okuldaki arkadaşlarına gizli gizli terapistlik yapmasını konu alan, ergenlik ve cinsel farkındalık dönemine değinen bir dizi izlenir. Afterlife. Eşinin ölümünden sonra depresyona giren Tony'nin yaşadıklarını ele alıyor, kesinlikle izlenir. The Witcher. Genel olarak insanlar, elfler, cüceler, cadılar arasındaki ırk savaşını ele alan bir dizi. Ama izlerken zaman kavramını anlayamadığım bir dizi oldu. Yine de izlenir. Russian Doll. Yaş gününün gecesinde bir trafik kazası sonucunda ölen ve öldükten sonra kendini tekrar yaş gününde bulan Nadia'nın neler olduğunu anlamaya çalıştığı dizi izlenir. Love, Death and Robots. Her bölüm farklı konu ele alan bu animasyon dizi aynı zamanda farklı çizim teknikleriyle günümüz animasyonunun ne derece geliştiğini gösteriyor diyebilirim. Kesinlikle izlenir.
Living with Yourself. Bir tedavi sonucunda iyileşeceğini umarken aslında klonuyla yer değiştirildiğini öğrenen Miles'ın klonuyla olan mücadelesini anlatıyor. İzlenir. When They See Us. İşlemedikleri bir suç yüzünden hapse giren 5 gencin hikayesini ele alan bu gerçek hikaye izlerken cidden sizi rahatsız edecek. Kesinlikle izlenir. Dead to Me. Bilmeden eşinin katiliyle tanışıp onunla çok iyi dost olan bir kadının hikayesini ele alan kara mizah bir dizi. İzlenir. The Island. Lost çakması kesinlikle izlenmez. Chambers. Uma Thurman'ın başrolünde yer aldığı bu dizi kalp nakli sonrasında kendini donörüyle ilgili gizemli olaylar içerisinde bulunan Sasha'nın yaşadıklarını ele alıyor. İlk başlarda dizi güzel ilerliyor ama sonrasında saçmalıyor. Bence izlenmez. The Umbrella Academy. Herkesin bayılarak izlediği ama benim sıkılarak izlediğim süper kahraman temalı fantastik dizi. Ortalama. Snowpiercer. Dizisinden ziyade filminin izlenmesi gerektiğini düşünüyorum. O yüzden ortalama. Outer Banks. Hazine avına çıkan bir grup genci konu alan harika bir gençlik aksiyon macera dizisi. Kesinlikle izlenir. Biohackers. Ailesinin ölümünün profesörüyle bağlantısı olduğunu öğrenen ve bunu ortaya çıkartmaya çalışan Mia'nın hikayesini ele alıyor. Konu ve dizi ilgi çekici ancak mantık hatalarıyla dolu olduğu için ortalama. Space Force. Space Force isimli askeri birlikten esinlenilen komedi dizisi ortalama. Into the Night. Yaşanan kozmik bir olaydan dolayı bir grup insanın güneşten kaçmaya çalışmasını konu alan heyecan verici dizi. Kesinlikle izlenir. Locke and Key. Senaryosunu çok yaratıcı bulduğum bir dizi. Babalarının ölümünün ardından aile yadigarı eve dönen 3 kardeşin bu evde bulduğu gizemli anahtarları ele alıyor. Kesinlikle izlenir. Aşk 101. Aklımda kalan sahneler börek yemeleri, kokoreç yemeleri ve Tuncay git sahnesi oldu. Bana göre saçma bir dizi ama belki 14-17 yaş kesimine hitap edebilir. O yüzden ortalama. Ragnarok. Viking sevenlerin mutlaka izlemesi gereken mitoloji temalı dizi. Kesinlikle izlenir. Hollywood. Hollywood'da kendine yer edinmeye çalışan oyuncu, yönetmen, senaristleri konu alan bir dizi ama biraz böyle şey bir dizi yani hani bilemiyorum. Ama yine de güzel, izlenir. Kalifat. Suriye'de yaşananları ve IŞİD'e katılanların halini gösteren bir dizi kesinlikle izlenir. Self-Made, inspired by the life of Madam C.J. Walker. Sarah Breedlove'un milyonerliğe giden başarı öyküsü. Kesinlikle izlenir. Unorthodox. Görücü usulü evlendirilip ve daha sonrasında hayallerinin peşinden koşmak adına evden kaçan Esti'nin hikayesini ele alıyor. Kesinlikle izlenir. The Stranger. 8 bölüm boyunca merakla izlettiren, güzel karakter örgüsü olan bir dizi. İzlenir. Rise of Empires Ottoman. Fatih Sultan Mehmet'in tahta çıkmasıyla beraber Osmanlı'nın yükseliş dönemini ve Karantina polisi almasını konu alan belgesel yapım. Kesinlikle izlenir. Mesih. Adından da anlaşılacağı üzere Mesih'in ortaya çıkmasını konu alan dizi. Birinci sezon güzeldi ancak maalesef ikinci sezonu Netflix tarafından iptal edildi. Yine de izlenir. I'm Not Okay With This. Stranger Things dizisini sevenler bu diziyi de çok sever. Doğaüstü yetenekleri olduğunu keşfeden genç bir kızın hikayesini konu alıyor. Anlamadım ama Netflix bu dizinin de ikinci sezonuna iptal kararı verdi. Yine de izlenir. Freud. Yorumlarda beni linç ettiğiniz dizi. Freud'un biyografisiymiş gibi algılanan ama aslında Freud'un hayatının bir kısmına değinen polisiye suç dizisi. Ben sevemedim. Puanı da zaten bunu kanıtlıyor. Bence izlenmez. Dracula. Kısıtlı vaktimi bu diziye yorum yaparak harcamak istemiyorum. Bence kesinlikle izlenmez. Ares. Ares adlı masonik bir örgütü ele alan bir dizi. Ben izlerken çok sıkıldım. Bence kesinlikle izlenmez. White Lines. La Casa de Papel'in yaratıcılarından çıkan bu dizi erkek kardeşinin gizemli ölümünü araştıran bir kadının hikayesini ele alıyor. Ama dizi adından da anlaşılacağı gibi genelde uyuşturucuyla alakalı, izlenmez. Close Enough. Bir oturuşta tüm bölümlerini izlediğim, bayıldığım yetişkin animasyon dizisi. Kesinlikle izlenir. Ratched. Guguk Kuşu filmindeki hemşire Mildred Ratched'ı konu alan dizi. İnanılmaz mekanlar, inanılmaz renkler ve sinematografiden oluşan muhteşem bir dizi, kesinlikle izlenir. Emily in Paris. İş dolayısıyla Fransa'ya gitmek zorunda kalan ve Fransızca bilmeyen Emily'nin başarı öyküsü anlatılıyor. İzlenir. The Haunting of Bly Manor. The Haunting of Hill House dizisinin devamı gibi gözükse de aslında farklı bir konu ele alınıyor. Çocuklara bakmak için eski bir malikanede işe başlayan Danny ve malikanede bulunanların yaşadıkları anlatılıyor. İzlenir. The Queen's Gambit. Dünyanın en iyi satranç oyuncusu olmayı hedefleyen Elizabeth'in yaşam öyküsünü ele alıyor. Özellikle satranç severlerin keyifle izleyeceğini düşünüyorum. Kesinlikle izlenir. Paranormal. Dizi adından da anlaşılacağı gibi paranormal durumları içeren bir dizi. Ben dizinin puanını aldanıp izledim ama hem saçmalıklar çoktu hem de efektler çok kötüydü. O yüzden puanına rağmen izlenmez. Bir Başkadır. Son dönemde adından çokça söz ettiren Türk yapımı dizimiz. Bence bugüne kadar Netflix'te yayınlanmış en iyi Türk yapımı. Belli bir konusu var diyemem. Daha çok karakterler üzerine odaklanılmış ve kesişen hayatları ele alıyor. Oyunculuklar, görüntü, kurgu hepsi muhteşem. Sanki böyle bir Yeşilçam filmi izliyormuşsunuz gibi çok naif bir dizi. Kesinlikle izlenir. Saydığım dizilerin birçoğunu daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Diğer çoğunluğunu ise çok bilindiği için ve herkes tarafından izlendiğini düşündüğüm için bahsetmemiştim. Ama bu videoyla hepsine çok kısa değinmiş oldum. Umarım sizler için faydalı bir içerik olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.